Vircon Legal'in YouTube kanalının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuğumuz N F T'ler. Alp'cim kanalımıza hoş geldin. Seni daha önce moderatör tarafında ağırlamıştık. Bu bölüm konuk tarafındasın.
Hoş bulduk Mümtaz.
E senle N F T'leri konuşalım istiyorum bugün. Çünkü biliyorsun bir dönem müthiş bir hype oldu. Her yerde N F T'ler vardı ve N F T next big thing hissiyatında ilerliyordu. Sonra fiyatlarını konuşmaya başladık hep beraber. Ünlüler satın aldı. Aralarında transfer oldu. Millet kapısında kuyruk oldu ve hani yeni N F T'ler böyle lanse edildiğinde sıraya giriyorduk hepimiz alabilmek için. Sonra farklı kullanım alanları da ortaya çıkmaya başladı. Sonra konu şeye döndü. N F T'lerin fiyatları inanılmaz çakıldı. N F T'ler herkes lanet etmeye başladı. Bu işin bir de hukuki tarafı var. N F T'lerin teknik anlamda hangi sınıfa gireceği konusunda hemfikiriz ama hukuki olarak nereye oturacağından hem ne biz çok eminiz hem ne regülatörler çok emin hem de yasa koyucular tarafında her yeni yasa içerisinde ya bir yere sıkıştırılmaya çalışılıyor ya da bir şeylerin içerisinde kaynatılmaya çalışılıyor. Dolayısıyla N F T'ler için çok karmaşık bir görüntü var ortada. Ne diyorsun bu N F T'ler hakkında?
Abi senin de bahsettiğin gibi ilk başta inanılmaz bir hype vardı. Ve gerçekten de senin de bahsettiğin gibi tekrardan insanlar N F T kapılarında kuyruğa giriyorlardı. Ve daha sonrasında yine bahsettiğin gibi büyük bir çakılma oldu. Aslında bu da N F T'lere çok kötü bir ün kazandırdı. Bu kötü ün şu an hala daha N F T'lerin arkasından gelmeye devam ediyor.
Buradan N F T'lerden özür dileyelim mi peki?
Buradan N F T'lerden özür diliyoruz. Şimdi öncelikle N F T'leri hepimiz maalesef ki abi maymun fotoğraflarıyla ilk başta hayatımıza girdi.
Ben seviyordum bu arada. Benim için maalesef değil yani.
Evet, bence de hepsi tatlıydı ama <laughs> evet, kesinlikle abi.
O kulübe, kulübe girsek çok okeydi yani.
Ancak şunu bahsetmek gerekiyor ki N F T diye bahsettiğimiz aslında bu teknoloji, blok zincir teknolojisinden kaynaklanan bu, bu teknoloji sadece bir resmi temsil eden bir token olmaktan öteye gitme imkanı var. Ancak herkes tarafından çok farklı reklamlar yapıldı. Çünkü bu daha fazla bir getiri sağladığı için N F T'lerin de en fazla bu tarafı görüldü. Ancak N F T'ler sadece bir resmi temsil etmekle kalmıyor aslında. N F T'lerin aslında birden fazla özelliği var. Onlardan bahsetmek gerekirse hepimizin bildiği gibi N F T'ler E R C yedi yüz yirmi bir standartında ve E R C bin yüz elli beş standartlarında kullanılıyorlar. N F T'ler iki şekilde daha karşımıza çıkıyor aslında. Örnek vermek gerekirse üst düzey yöneticiler şu anda belirli kapalı sistemlere erişebilmek için özel tasarımlı, özel şekilde U S B bellekler kullanıyorlar. Ve bu U S B belleklerin yerine çok daha güvenli olan N F T çözümleri. Çünkü N F T'den bahsettiğimiz şey aslında hiçbir şekilde değiştirilemeyen tokenlar. Ve bu değiştirilemeyen tokenlar da onlardan yalnızca bir tane olduğu için bu dünya üzerinde ve blok zincir üzerinde kayıtlı olduğu için ve de değiştirilemez oldukları için de bunlar kişiye özgülenebilme imkanları var ve taklit edilme imkanı da yok ve hacklenme imkanı da yok.
Öbür türlü gelip alıp çalıyorlar benim U S B ve hayatımıza devam ediyoruz.
Evet, aynı şekilde bir başka kullanım alanı ise mesela benim kendi arkadaşlarımın N F T'ler üzerinde yapmış olduğu bir proje vardı. Onda örnek vermek istiyorum abi. Sertifikasyon programları yapıyorlar bunun üstüne. Bizim de bildiğimiz gibi sertifika bizim belirli bir emeğimiz karşılığında aldığımız bir aslında belge. Ancak bu sertifikayı veren bu kurumların bundan üç yıl sonra, bundan beş yıl sonra ne olacağı belli değil. Ve o bana vermiş oldukları sertifikanın da geçerliliğini ben ömrüm boyunca sorgulayabileceğim hakkında benim bir garantim yok. O yüzden de bu sertifikalar N F T şeklinde verilebilme imkanı var. Ve N F T şekilde bu sertifikalar da verildiği zaman da her zaman herkes tarafından şeffaf bir şekilde bu N F T şeklindeki sertifikalar doğrulanabilme imkanları var.
Şey için bile diyorlardı, N F T'lerin ilk çıktığı dönemde acaba gelecekte bütün tapu işlemleri, gelecekte bütün diplomalar acaba N F T olabilir mi? Bayağı da fikren çalışıyor aslında. Ben hala N F T'leri sıcağım söylediğin gibi.
Evet, kesinlikle abi. Zaten N F T'lerin ben biraz daha bir böyle regülatörler tarafından da bir köşeye itildiğini hissediyorum ben. Çünkü onlar da bu işi bence çok büyük ihtimalle ya bunlar işte böyle resimler resimlerle ortaya çıkan şeyler, işte üzerinden çok yüksek fiyatlar ödüyor insanlar. Ha tabii kara para aklama kısmı çok daha başka. Çünkü N F T'ler üzerinden de önceken bir sürü senaryo gördük. Yani hiç ismi sanı bilinmeyen N F T'lere çok yüksek meblağlar ödendiğini gördük. Ancak burada hem Avrupa'daki regülatörlerin hem de son zamanda Türkiye'de mecliste yasa tasarımız var. O yasa tasarısında da N F T'lerin çok farklı farklı bir konuma konulduğunu görüyoruz abi. Sen de görmüşsündür. Utility token olarak.
İç, içim dışım kripto tasarısı yasası oldu gerçekten. Bugün de hatta meclis komisyonuna geçmiş video çektiğimiz gün itibariyle. Belki tabii değişir videoyu yayınladığımız tarihte ama artık netleşmesi bence de kıymetli.
Evet, kesinlikle abi. Özellikle ben de bununla ilgili bir e-kitap çıkarmıştım. Bunu da yayınladım. Orada da bundan bahsetmiştim. N F T'ler özellikle utility tokenların içine entegre edilmiş bir şekilde ve bu çok büyük bir sıkıntı olabileceğini düşünüyorum ben. Burada da biraz bence kanun koyucu şöyle düşündü. Ya işte N F T diye bir şey de var ama bunlar böyle resimlerle, resimleri temsil eden bir token türü. Bunları da utility tokenların içine yerleştirelim diye düşündüklerini ve çok önemsenmediğini düşünüyorum.
Şeyi fark ettim, hani N F T'lerin utility token kısmına koyulmasına biraz içerlemiş gibisin ama bir yandan da hani security'ye koymadığı için utility'ye koyması o kadar da dezavantajlı gözükmüyor buradan bakınca. Neden ayrı bir sınıfta olmasını bu kadar önemsiyorsun?
Abi aslında en başta söylediğim gibi N F T'lerin birden fazla kullanım alanı olduğu için örneğin bahsettim. Sertifikasyon sistemlerinde kullanım alanları var. Senin de bahsettiğin gibi bunlar bir aralar işte ülkenin sistemlerine entegre edilmesi çok konuşuluyordu. Yine bahsettiğim gibi üst düzey yöneticilerin U S B belleklerini belirli sistemlere erişebilmesi için kullanılması söz konusu. Örnek vermek gerekirse utility tokenları biz en fazla nerede görüyoruz abi? D A O'larda görüyoruz. D A O'larda bunlar çeşitli oy kullanmaya yarayan araçlar ve bize çeşitli faydalar sağlayan aslında araçlar ve tokenlar. Ancak bu bahsettiğim üç alanla, bu arada bahsettiklerim daha şimdilik bu üç alanda. Bunlar, bunlar daha sonra kullanım alanları artabilir ve genişletilebilir.
Örnekseydi zaten, evet.
Ancak biz bunları şimdiden utility token kavramının içine sıkıştırırsak bunların gelişim alanını çok daha kısıtlamış olacağımızı düşünüyorum ben.
Dolayısıyla N F T'lere özgürlük diyorsun.
Dolayısıyla N F T'lere özgürlük diyorum abi. Maymunlara özgürlük diyorum. <laughs>
İşin fikri mülkiyet boyutuna nasıl bakıyorsun? Orada bir biricikliği temsil etme tarafı var ama bir şeyi N F T'ye dönüştürmek aslında onu bir tescil mekanizmasına sokmak demek değil. Günün sonunda arkasına gidip işte Telif Genel Müdürlüğü'nden bir berat yapıştırmıyoruz. Ya da bunu e, otantik etmek için elimizde bir şey var, dolayısıyla bir kanıt mekanizması kesinlikle oluşturabilir ama hukuken de bir fikri mülkiyet koruması değil bu aslında.
Dolayısıyla bir şeyi tokenize etmek ya da işte N F T'leştiriyor olmak bu anlamda hukuken bir şeyleri güçlendirir mi sence, yoksa sadece havanda su mu dövüyoruz orada?
Abi şu an için hiçbir etkisi yok. Yani ben öyle görüyorum en azından. Şu an için herhangi bir eserin N F T'ye dönüştürülmesinin hukuken herhangi bir etkisinin olduğunu düşünmüyorum. Bu hem Avrupa'da böyle hem de Türkiye'de böyle. Çünkü bu açıkça kanunlarda Avrupa'da N F T'lerin kapsam dışı olduğu belirtiliyor zaten. Türkiye'de de N F T'lerin utility token içinde olduğu belli. Ancak çok daha fazla belirsizlikler var ortada. Bundan dolayı da hatta şöyle bir örnek geldi aklıma. Belki sen de hatırlarsın abi. Cem Karaca'nın bir fotoğrafı, portresi N F T'ye abi dönüştürülüyor ve OpenSea'de listeleniyor bu N F T. OpenSea'de listelendikten sonra ama izinsiz bir şekilde yapılıyor bu faaliyet. Bundan sonra OpenSea'ye bir dava açılıyor. İçeriğin kaldırılması için bir ihtiyari tedbir alınıyor. Ancak burada akılda gelen soru şu. Bunun uygulaması nasıl olacak? Bu icra nasıl edilecek orada? Ve icra edilemiyor zaten günün sonunda da.
Konu sadece platform da değil, evet OpenSea'de listeleniyor olabilir ama OpenSea'de bulunması anlamına da gelmiyor günün sonunda. Bir takas platformu. Dolayısıyla artık zuhur bulduktan sonra diyeyim, onu geri almak çok da zor bu alemde.
Bir de şöyle bir şey var abi. Şunu düşündüğümüz zaman N F T yani bir borsada listelenmiyor aslında. O N F T blok zincirin üstünde yer alıyor. Oradaki browser'daki OpenSea olabilir bu. Farklı bir platform olabilir. Sadece onun bir aracılık ediyor abi takas edilmesini. Ancak o N F T blok zincir teknolojisi üzerinden bir kere daha silinme imkanı yok. İşte bu aslında hukuken N F T'lerin en önemli şekilde düzenlenmesi gereken kısmı da bence abi bu. Çünkü bir N F T bu blok zincir üzerine işlendiği zaman bir daha silinemiyor. Şimdi şöyle bir şey de ayrıca ben şey yapmak istiyorum, değinmek istiyorum. N F T'lerde özellikle içeriğinde resim barındıran veya bir müzik barındıran N F T'lerde iki durum var abi. İlk durumda o resim blok zincir ağının üstüne kaydedilebilir. İkinci şekilde o resim farklı bir aracı firmada saklanıp yalnızca blok zincirdeki N F T anahtarı o resme entegre edilebilir. Şimdi ilki blok zincir ağının üstüne resmi kaydettiğimiz zaman bunun bir daha abi hiçbir şekilde silinme imkanı yok. İkinci şekilde resim silinebilir. Resim silinse ama onun özel temsilen token'ı orada duracak.
Temsil eden token kalacak.
Orada hukuki çok büyük bir sorun var aslında. Çünkü hukuka aykırı bir resim oraya yüklendiği zaman geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Şeyler ne diyorsun peki? Polygon ağında mesela jeneratif N F T'ler de var. Oyunlarda çok sık kullanılıyor. Atıyorum işte bir karaktersin, işte asker yaşlanıyor, işte savaşlardan sonra yüzü çiziliyor, yaralanıyor falan. Dolayısıyla bütün N F T standartını kısmen değiştirilebilir kılmak acaba potansiyel hukuki sorunların önüne geçebilir mi? En kötü şey yaparsın mesela, askeri yaşlandırmazsın, telif ihlali diye çarpı koyarsın üstüne. N F T var olmaya devam eder ama hukuken aynen çalışabilir bu.
Üstünde bir damga olur. Evet abi çok mantıklı. Gerçekten de çok mantıklı. Gerçekten de çalışabilir.
Yani bu mesela st-, standart bu haline dönse enteresan olur ama bir yandan da şey, N F T'nin değiştirilemezliğini ortadan kaldırmış oluyorsun. Dolayısıyla ana faydadan da geriye bir şeyler almış oluyorsun.
Kesinlikle abi. Bu arada oyunlar deyince abi N F T'lerin en büyük kullanım alanlarından bir tanesi de aslında bu GameFi dediğimiz aslında oyunlar aslında.
GameFi benim çok kalbimi kırdı abi, biliyor musun? <laughs> Yani şeydi, e, bizde herhalde seksen yüz arası GameFi projesi vardı içeride. Hepsi de çok iyi gidiyordu. Sonra Market Crash'le beraber hepsi teker teker silinmeye başladı ekosistemden. Zor bir şey yani, şey çok problem. GameFi çok yanlış anlaşıldı. Game özelliği çok olmadan fi'ine çok baktık.
Şimdi <laughs> konu şeye geri döndü işte. Çok iyi oyunlar yapalım biz. Onun içerisine bu entegrasyonları getirelim'e döndü. Dolayısıyla o N F T'ler çok zarar gördü bu süreçten.
Oradan patladı diyorsun abi.
Hepimizin de kalbini kırdılar.
Evet. Ben aslında oraya bir ekleme yapmak istiyorum. Biz aslında, ben kendim oyun oynayan bir insanım çok fazla ve oyunlarda aslında bu kostüm alıp satma, kostümlerin değerinin olması hep vardı. Ancak buraya N F T'nin entegre edilmesine ihtiyaç var mıydı? Aslında bence biraz da onların en büyük sıkıntı çekme sebeplerinden bir tanesi de o. Ben oyunların içerisinde N F T'ye ihtiyaç niye duyuyorum?
Aslında şey için iyi. Yani cross platform açısından bir değeri var. Atıyorum işte bir oyunda bir tane karakter geliştirdin, bir işte kostüm edindi, bir eşya edindi, bir silah edindi. Onu al bir başka oyuna koy ve devam et. Ama şey tabii bunun için N F T taşıyıp orada zuhur buldurabilmen yetmiyor. Oyun sistemi açısından da bir mantığının olması gerekiyor. Çünkü atıyorum bir oyunda adı mana, öbüründe enerji kullandığım birimin. Öbüründe ne bileyim atağı var, öbüründe bilmem nesi var. Dolayısıyla atıyorum bir oyundan bir tane ne bileyim Counter'dan bir tane silah alıp League of Legends'ta bir tane karakterin eline verince verebiliyor olman bir işe yarayacağı anlamına da gelmiyor. Dolayısıyla orada bir şey problemi var. Genel bir entegrasyon problemi de var.
Kesinlikle bir daha bir oyunu oynamanın da keyifli olması lazım. Şimdi onların bence en büyük unuttuğu şey oydu orada. Çünkü N F T'lere ağırlık verdiğimiz zaman bu sefer oyunun oynanabilirliği azaldı ve insanlar sırf ben oradan şey kazanayım diye, yani kazanç elde edeyim diye bu oyunları oynamaya başladılar. Burada tabii çok uzun dönemli olmuyor.
Ben mesela pet biriktirdiğim bir oyunu hatırlıyorum. Peterium diye vardı. <laughs> E, petleri alıp birleştirip onlardan yeni karakterler yaratmaya çalışıyorduk. Bayağı da uğraştım etrafında ki hala da devam eden bir sürü oyun da var.
Peki abi niye bıraktın?
<laughs> O, oyunu, oyunu kapattılar.
<laughs>
Ben de çok istiyordum. Şey de var mesela, Filipinler'de falan bu işten para kazanan insanlar da var. Bütün hayatı bu GameFi oyunları üzerinde zaman geçirip oradaki ürünleri satarak geçinen insanlar da var. Özellikle şeyin asgari ücretin çok düşük olduğu dünya ülkelerinde. Bu hala bir gelir kapısı ama tabii eski şanlı döneminden çok bir eser kalmadı.
Evet, genelde abi hızlı para kazanmanın özellikle popüler olduğu ülkelerde çok daha fazla görüyoruz aslında bu şekilde teknolojileri. Ondan dolayı da bahsettiğin gibi GameFi için bence şimdilik biraz bu süreç kapansa da ilerleyen dönemlerde ben yine N F T'lerle birlikte aktifleşeceğini düşünüyorum. Buradan da şeye bağlayacağım. Bildiğimiz gibi Metaverse çok gelişiyor abi. Şimdi ilk başta ortaya çıkan bir Metaverse vardı ve yani bildiğimiz Roblox oynuyorduk aslında. Bilmiyorum bilir misin abi Roblox'u ama.
Bilmez miyim?
<laughs> Yani abi çok kötü grafikler, her şey çok kötü.
Ben orada sallayamıyorum çünkü <laughs> en büyük metaverse'lerden biri müvekkildi yıllarca.
Ve insanlar...
O yüzden benim sallama imkanım yok ama gene de deniyorlardı diyelim herkes için.
Öyle mi? <laughs> Evet abi, bir şeyler deneniyordu ama şöyle diyelim, teknoloji yeterli değil. Şu an o teknolojide de çok büyük bir hızlanma olduğu için keza yapay zeka da öyle. Çok fazla gelişmeye başladı artık her şey. Ve artık V R teknolojileri de daha erişilebilir hale gelmeye başladı. Bundan dolayı da ben Metaverse'ün özellikle gelişmesiyle birlikte N F T'lerdeki bu hype'ın tekrardan artacağını düşünüyorum abi.
Ben onu artık bundan sonra Metaverse diyebileceğimize inanmıyorum. Bence o şansı kaybetti. Meta da adını değiştirdi, yaptı ama evet, evet yani o formda bir şey yaşayacağımızı düşünüyorum ama ya o Metaverse hype'ı ve düşüşü çok yıl kaybettirdi bence orada bizde.
Hmm, evet. Evet, ismi değiştir abi. <laughs>
Dolayısıyla adının Metaverse olmayacağına eminim.
Kesinlikle. Biraz daha hızlı ve heyecanlıydı.
<laughs> Ee, ve bir formda da tam hani bugün konuştuğumuz formundan farklı bir şey evrileceğini düşünüyorum ama günün sonunda şey, dijital bir sosyal ağın ihtiyacı zaten Çok aşikar.
Kesinlikle.
Bir sürü platformlarda bunu yapıyoruz şu an. Onun tekilleşmesi de beklediğim bir şey. V R'ın, A R'ın içine entegre olması da oldukça mantıklı. Ama beklediğimiz o adaptasyon olmayacak gibi düşünüyorum. O yüzden ben senin aksine N F T'lerin o kadar kolay geri gelebileceğine de inanmıyorum. İşlevlerine katılıyorum ama eski N F T hype'ını bir tur daha yakalayabileceğimizi düşünmüyorum.
Abi aslında benim N F T hype'ını bir tur daha yakalayabileceğimi düşünmemin sebebi de şu.
Çok N F T yatırımım olması diyor musun?
<laughs> Evet abi, çok var abi, maymun var. Abi şöyle aslında oyunlarda bir kostüm elde etmek herkesin çok hoşlandığı bir şey aslında. Ve tabii ki Metaverse ismi çok kötü bir şekilde ortaya çıktı ve çok kötü bir teknoloji vardı orada. Ancak şimdi ben son zamanda bunu söylememin sebebi de aslında bir V R gözlüğümün olması. O V R gözlükle <laughs> birlikte abi işler çok değişmiş gerçekten de.
İşler gelişmiş mi?
Yani ben arkadaşımla birebir bir şekilde karşılıklı onun yüzünü görerek abi sohbet edebiliyorum. Bu çok farklı ve üstünde böyle çok değişik bir kostüm vardı. Bununla ilerleyen dönemlerde bu teknolojinin kullanımının artmasıyla şu anda özellikle on üç on sekiz yaş arasındaki bu oyunlara yapılan büyük bir yatırım var burada. Bu yatırımın da N F T şeklinde olup olmayacağını tartışırım. Evet, ben tartışırım onu.
Ama bir şekilde gelecek diyorsun.
Ama bir şekilde kesinlikle geleceğini düşünüyorum abi.
Sence bu yasa değişimi esnasında N F T'ler için ayrı bir sınıf açılır mı? Ya da dünyada herhangi bir yerde N F T'ler için bir kanun görür müyüz?
Abi ben kesinlikle hem Avrupa'da hem Türkiye'de ikinci düzenlemelerle birlikte N F T'lerin ayrı bir şekilde değerlendirileceğini ciddi düşünüyorum. Çünkü bunun en büyük sebebi de şu biraz abi. Çok hızlı bir kanunlaşmaya ihtiyaç vardı dünyada. Çünkü çok büyük skandallar yaşadık abi. F T X gibi, yani yine Binance'in son durumları gibi ve bizim ismini belki duymadığımız bile bir sürü skandal var. Ve çok hızlı bir şekilde abi regülasyon çalışmaları oldu. Ve bu regülasyon çalışmalarında her şeyi incik incik etmek çok kolay değil bence de. Mesela örnek vermek gerekirse Avrupa'da merkeziyetsiz finans ayrıntılı bir şekilde halen daha regüle edilmiş değil. Ancak bunu biz ikinci düzenlemelerle yine beklemekteyiz. Yine Türkiye'de de öyle. Utility tokenların içinde N F T'lerin barındırılması şu an için çok büyük bir sorun mu? Hayır. Bence değil. Ama bu doğru bir şey mi? Yani bence yine değil. O yüzden bunun kesinlikle ikinci düzenlemelerde çok daha gelişmiş hallerini göreceğimizi düşünüyorum ben.
Evet, haklısın yani şey, N F T'leri düzenlemenin konusunun yerinin S P K olmaması gerekiyor bence de.
Evet.
Ama geldiğimiz nokta ona vardı ne yazık ki.
Evet, kesinlikle. Ancak şuna değinmek istiyorum abi ben. İkincil düzenlemelerle birlikte N F T'lerle birlikte merkeziyetsiz finansın da düzenleneceğini düşünüyorum. Çünkü özellikle biz bu kanun çalışmasının gerekçesine baktığımız zaman ben bu kanun koyucunun hakkını yemek istemiyorum. Çünkü <laughs> gerçekten de abi adamlar Sezar'ın hakkı Sezar'a, adamlar o derslerine çalıştıklarını düşünüyorum ben abi.
Sezar'ın hakkı Sezar'a mı?
Ondan dolayı da ikinci düzenlemelerin çok daha faydalı ve çok daha geliştirilmiş bir şekilde karşımıza geleceğini düşünüyorum.
Son olarak N F T'lere vermek istediğim bir mesaj var mı burada N F T'lere özgürlük dışında?
N F T'ler yeniden yükselsin diyorum. <laughs> Bu arada N F T yatırımım yok hiç. <laughs>
Ben de yine de piyasanın hareketlenmesini faydalı görüyorum.
Evet, kesinlikle.
Çok teşekkürler Alp.
Abi ben teşekkür ederim.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Bu bölümde N F T kavramını ülkemizde ve Avrupa'da düzenlenmesini ve potansiyel başına gelmesini beklediğimiz şeyleri konuştuk. Aklınıza takılan sorular varsa yorum olarak bırakmayı unutmayın. Lütfen kanala da abone olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.